Hocam iki sene önce gelmiştim ben buraya.
Niçin gelmiştin?
Ee, dış gebelik için gelmiştik. O zaman e, bir beş altı tane hastaneye gittim ben burada. Hepsi dış gebelik demişlerdi. Gebe, e, keseye alacaklardı. En son buraya geldik işte.
Evet.
Buradan sonra e, siz bize dediniz ki bir iki hafta daha doktor dedi dış gebelik, bebek yok, kese var, anneyi zehirlemek üzere.
Doktor ne dediydi? Hı. Evet.
Keseyi almamız lazım. E, işte biz de o zaman bir de dedik bir İslam Hoca'ya gidelim. Sizin isminizi duymuştuk o zamanlar.
Evet.
Buraya geldik. Siz de dediniz ki bize bir iki hafta daha bekleyin, bir şey olmaz dediniz. Buradan çıktıktan sonra biz, eşim rahat etmedi. Dedi ki ben dedi bir daha hastaneye gitmek istiyorum. Aynı hastaneye gittik. Orada doktor bize direkt görünce dedi ki kürtaja mı geldiniz? Biz dedik yok, muayene olmaya geldik. Biraz orada bir tartışma yaşadık doktorla.
Evet.
Sonra ise tekrar muayene etti. Muayene ettiği sırada bize dedi ki ya beyefendi çok özür diliyorum sizden.
Allah Allah.
Cihazlarda bir yanlışlık olmuş. Herhalde çocuğunuz gayet sağlıklı.
He. Maşallah.
O zaman da siz zaten siz o zaman da demiştiniz ki çocuğunuz erkek, e, cinsiyeti belli olunca bana söyleyin.
Sübyandan kaynaklı yani. Ümmü Sübyan.
Çocuk da erkek oldu. Şu an gayet sağlıklı.
Elhamdülillah. Yani üç haftalıktı normalde.
Evet, üç hafta.
Nuru o zaman gördüğümde nuru aydınlık böyle beyazdı yani nuru erkek olarak gözüküyordu. Elhamdülillah erkek çocuk oldu yani.
Şu andan da e, sağlıklı, iki yaşında şu anda maşallah.
Maşallah.
İsmini de Muhammed Ali koyduk.
Maşallah. Elhamdülillah.
Sizin sayenizde.
Muhammedler zekidir. Biraz sinirlidir ama onu sana söyleyeyim.
Sinir.